Bir üniversite yılın onur ödülünü bir Türk'e verdi. Uzman psikolog Meleknur Alevcan dünyaca ünlü üniversitenin ödülüne layık görüldü.
Meleknur Alevcan har efter erlagd kandidatexamen i psykologi från Luleå tekniska universitet arbetat som
Salgın döneminde yaşlıları unutmadı. Yalnız kalan yüzlercesine terapi yaptı. İsveç'te yılın onur ödülü bir Türk'ün oldu. 2019'da psikoloji lisans programından mezun olan Meleknur Alevcan, salgın süresince kimseyle görüşmeyen yüzlerce yaşlıya ücretsiz terapi uyguladı. Lulea Teknik Üniversitesi'nde Alevcan'ın bu insani davranışını onur ödülüyle taçlandırdı.
Koronavirüs pandemi sürecinde yaşlılara verdiğim gönüllü terapi hizmetimden dolayı bu onur ödülüne layık görüldüm. Lulea Tekniska Universitet tarafından bugün. Çok gurur verici, çok mutlu edici bir ödüldü bu. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Rus Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olan Meleknur Alevcan 8 yıl önce İsveç'e taşındı. Şimdi de West Üniversitesi'nde çocuk ve ergen psikolojisi üzerine ikinci yüksek lisansını yapıyor.
Meleknur Alevcan har efter erlagd.
NATO Genel Sekreteri Stoltenberg,